Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Mısır'dan aldığımız abur cuburları deniyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biz tatilden döndük ve klasik herkes döndüğü yerden abur cuburlar videosu çekiyorken biz de dedik ki Mısır atıştırmalıklarıyla ilgili bir vlog çekelim istedik. Şimdi birkaç ürün aldık. Bunlar hiç biz Türkiye'de olmayan ürünleri seçmeye çalıştık. Çünkü olan ürünler de vardı. Şimdi bakalım Mısır atıştırmalıkları nasılmış? Bizlere göre hitap ediyor mu, etmiyor mu?
Evet.
Genel olarak damak zevklerimiz pek uyuşmuyor çünkü onu deneyimlemiş olduk. Şimdi kızlarla aldığımız ürünleri tek tek açacağız ve deneyimleyeceğiz. Bakalım başarılılar mı bu konuda? O zaman biz yavaş yavaş başlayalım mı aşkım?
Evet, ilk bundan başlayalım.
Olur. İlk şu olsun.
Neyden?
Bu.
Bunun içinde hem oyuncak da var. Biz onu fark
Bakalım, ver bir bakayım neymiş bu? Cips herhalde ama içinde biz sonradan fark ettik oyuncak çıkıyormuş.
Evet, ben fark ettim onu da.
Biberli. Bak bakalım nasıl bir cipsmiş.
Açacağım, açayım.
Aç bakalım.
Aç. Aç bakayım. Bakayım, göster bir.
Ay ay. Şöyle bir şey çıktı.
Ne o?
Bir daha.
Allah Allah, ver bakayım.
Aa, bunu ben çok istiyordum.
Tadına bakın.
Aa, böyle bir oyuncak mı? Açsana şu oyuncağı bir.
Anne tadına bakayım mı?
Oyuncağı bir aç bakayım.
Ben açayım.
Elime bulaştı.
Ben bunu çok istiyordum.
Elime bulaştı. Aç bakayım, tadı nasıl Duruş?
Çok
Güzel tadı.
Acı bir şey mi yoksa?
güzel koktu.
Acı bir şey yok ya.
Al peçete vereyim. Al, içinden çıktı ya. Biraz şeyle. Peçeteyle sil elini. Peçete var oraya bak koydum. Bakayım. Allah Allah, ilginç.
Bir de biz bunu bir yere almak istiyorduk ama almamıştık. İyi ki almamışız. Çünkü buradan çıktı.
Ha, orada mı görmüştün bundan?
Bunu da görmüştük
Hı hı.
Ya, şey çok toz atma etrafını, toz at
yani.
Evet.
dökülüyor. Ha, bir oyuncak.
Al şunu.
Ver bana, ver ver ver.
Al bakalım.
Dökülmesin bir yerlere. Bakayım.
Böyle bunu böyle çekiyorsun. Şey var. Bir de boru var ya.
Ha, kolu bacağı uzayan. Allah Allah, cipsten çok kaldırma, kadrajda görünmüyorsun.
Şöyle. Hatta yere de yapışabiliyor.
Ha, böyle bir... Aa!
Şöyle.
Bu bir oyuncak öyle mi? Aa, çok güzel. İçinden çıktı.
Ben
Bakayım, göster cipsin görseli nasıl? Normal bizim bildiğimiz cipsten.
tadı çok güzel, ben çok beğendim.
Bu Çerezda'dakine benziyor.
Bakalım.
Çerezda'nın.
Sen de bak tadına bakayım, beğenecek mi?
Yani.
Ver bakayım bana da. Paketi ver, ben de bakayım tadına bir. Buradan hemen arka plandan bakayım.
Ama ben çok güzel.
Bence de çok güzel. Çerezda'nın böyle bir değişik versiyonuna benziyor.
İyi.
Biz bunu akşam yeriz.
Güzel, fena değil.
Balkonda.
Kenara koy bakalım şimdi onu.
Böyle.
Ne o ne?
Böyle.
Evet.
Bakalım. Jelibon mu ne bu? Şeker mi?
Bunu ben istemiştim.
Ha.
İki istemiştim valla. Ben çok merak ettim.
Bunu ben açayım.
Açın bakalım nasılmış.
Dur. Bunu ben açayım.
Evet ben.
Ama geçen az önceki sen açtın. Nereden açılıyor bakalım. Ah.
İkisi çok güzeldi bu arada.
Burada.
İçinden oyuncağa bakar mısınız? Kocaman bir şey oldu. Bir anda büyüyüp kocaman bir oyuncağa dönüştü.
Arkadaşlar kalem çıktı.
Kalem çıktı böyle.
Ver bakayım.
Böyle bir sürü içinden şöyle şekerler çıkıyor arkadaşlar.
Böyle kalem. Bir tanesini alalım.
Bakın.
Ha, şeker, jelibon.
Evet. 8 tane şekerimiz var.
Bir de böyle bir jel şeker varmış.
Mira aç. Bunu üstüne dökeceğiz, böyle yiyeceğiz.
Öyle miymiş?
Evet, ben aldım bunu.
Ha, jel şeker.
Anne versene jeli bir.
Böyle içinden küçük paketler çıkıyor.
Ben böyle direkt açtım böyle.
Bunu da döküyorsunuz. Bu çilekli bir jelmiş.
Aa, bu şeyli blueberry'li.
Al bakayım tadına bir bakın bakalım nasılmış.
Gelene kadar paketi erimiş yani.
E tabi oradan buraya güneşte nasıl dayansın?
Ben bunu açamıyorum ki.
Şeker mi? Bayağı böyle şey ya. Yumuşamış gibi duruyor.
Evet yumuşamış.
Bunu açamadım ben. Başkasını açacağım.
Başkasını dene açamadıysan. Çünkü şey erimiş.
Hele bana onu versene.
Benim açtığım da erimiş ama küçük bir tadına bak bakalım nasıl birleşme yapıyor.
Bir şey olmaz, onu ver. Kalemini açacağım şimdi.
Kalemini aç sen de o arada.
Açtım bile. Bakayım sıkılıyor mu? Ha, sıkılıyor. Kalemimin tadına bak.
Şöyle bir parça, şöyle bir şeker çıkıyor içinden. Bir parçasını dene bakalım.
Şöyle. Bunu şöyle yapıyorlar. Böyle bunun üstüne döküyorlar böyle.
Döküyorsun.
Sonrasında
Benimkisi böyle oldu ama.
Bak bakalım tadına.
içini katlıyorlar.
Yani dök bakalım tadına bak maksat. Dolaba koyarız sonrasında. Nasıl ikisi beraber bir araya gelince? İyi mi?
Güzel.
Çilekle blueberry.
Ha, peki jel ekşi mi?
Çok ekşi değil.
Evet biraz.
Böyle bir şekermiş yani, öyle mi?
Aha.
Arkadaşlar
Sıra Dubai çikolatasına geldi.
Damlatarak diyor bakın diyor. Aynen burada göstermiş. Böyle bir içinden işte jelibon bunlar beğendiniz mi?
Çok güzel.
çok güzel. Ama dişime yapışıyor.
Arkadaşlar.
Dişime yapıştı hep.
Evet, şimdi bunu da çok gördük. Çok şu Dubai çikolatasından bir alabilir miyim?
Ters tutuyorsun. Ters. Al.
Alabilir miyim?
Al.
Bu çok görünüyordu yani. Her yerde vardı bu çikolatadan. O yüzden bir de
Herkese bu kadar gönderdiler. Biz bu kadar aldık.
ama şimdi yolda da sıkıntı yaşardık, erirdi.
Aha.
Bak bakalım tadına.
Bir dakika açalım.
Bizim Dubai çikolatalarından farkı var mı yok mu?
O yüzden biz de merak ettiğimiz için aldık.
Bir dakika.
Hani orada mı şey belki
Bir dakika şuradan açmaya çalışıyorum. Çünkü o kısmını açamıyorum.
Açayım istersen. Ver ver.
Anne açsana. Açmıştım ama.
şekilli mi? Erimiş mi?
Tabii erimiş yani, yoldan geldi.
Biz buzluğa koyduk.
Bir sen bak tadına, sonra ablam baksın. Isır. Heh. Bakayım içine.
Bu nasıl Dubai çikolatası?
Ha, yani bir yoğunluğu yok gibi. Bak bakalım tadına nasıl? Tadı fark ediyor mu? Tadı önemli.
Ben
Bu gofrete benziyor.
Nasıl yani? Çikolatadan ziyade gofret mi?
bizim Dubai çikolatasıyla aynısı.
Nasıl?
Ne oluyor ya?
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Yani ben çok beğenmedim.
Bizim Dubai çikolatalar gibi değil mi?
Ben çok beğendim.
Farklı bir şey mi? Gofret tarzı mı?
Bizim Dubai çikolatasını öp başına koy, bu ne?
Hı hı. Evet.
Ay ben çok beğendim.
Yani çok evet. Dubai çikolatasından ziyade çikolata gibi. Tadı çok yok yani.
Şey gibi tadı. Bir tane markası çikolatalar olur ya, onun gibi.
Doğru. Evet şimdi.
Şimdi şey.
Neyden devam edeceksiniz?
Şunu merak ediyorum.
O ne? Ha bu da evet orada çok vardı hurmalardan.
Bu hurma şeyli
Böyle biz de meyvelisini denemek istedik. Bak bakalım beğenecek mi? Böyle çok rengarenk de vardı.
makasla açın diyor da bizimle
Düz de vardı. Ben açayım istersen ben.
makas yeri var da makas galiba.
Makasla mı gerekiyor?
Oradan değil, ters yerinden.
Yo, yeri var.
Durma. Arkadaşlar bu Kore buldağı da bulduk biz orada. Çok değişik değil mi? Kore'de olan şey orada da var.
Evet onu da buldular oradan bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Yani 12 saat yola gitmek yerine orada 2 saatlik yolda bulduk.
Evet açtım şöyle paketler halinde arkadaşlar.
Bu ne kız?
Şöyle tek tek.
Çikolatalı. Aa, donat gibi kokuyor bu.
Aç bakalım.
Bu ne lan? Bu da Koreli moreli bir şeylerle yazıyor.
Anne ben bir tane daha peçete versem onu.
Bu da beyaz çikolatayla normal çikolata.
Al annem burada.
Bu da normal çikolata.
Yani hurma etrafı böyle çikolatası. Bu portakallı.
Çok değil.
Arkadaşlar
Bak bakayım tadına beğenecek mi?
Koreliler bunu böyle bayağı böyle yiyorlar yani.
Biraz yiyelim.
Bak bakalım tadına beğenecek mi Duruş?
Açamadım. Şey gibi kokuyor. Donat. Donatın çikolatası annem yapıyor.
Yani bilmiyorum. Bakayım tadını siz beğenecek misiniz? Ver ben açayım mı?
Ve 2 saniyede açtım ben bunu.
Açılıyor.
Bak burada yerleri var.
Anne ben buna bakmasam.
Bir bak tadına ya. Ucundan bak ucundan.
Bu ne kız?
Seninki de
Sonra Fanta'ya bakalım.
Bu ne kız?
ucundan bak ucundan. Bak bakayım tadına böyle renkli. Tadında ben çok bana göre değil gibi. Hurması severim ama beğenmedin mi?
Ay evet.
Evet her yerde de vardı yani bu hurmalardan da bu arada.
Bunu açalım.
Addi içeceğim, addi.
Tamam. Peki şimdi sırada ne var? Şu çöplerini kenara koyalım açtığımızı.
Bu Fanta'yı açalım.
Elmalı Fanta. Dene bakalım.
Kırmızı.
Aç, ben açayım mı?
Bir dakika. Sadece biraz
Ben açayım istersen ver. İnşallah patlamaz.
sonra da bunu açalım.
Şeyde.
Ay. Kameraya girse patlar kamerada.
Şimdi önce ablan şey sen bak sonra ablana baktır. Bakın bakalım tek tek.
Ben bunu çok beğeneceğimi düşünmüyorum.
Nasıl?
Anladım.
Anneannem böyle elma alırdı. Tam anneannemin elmasına benziyor.
<laughs> Anneannemin elmasına benziyor diyor.
Anneanne böyle elma alıyor.
Yani Güzel.
Çok güzel. Bunu da sıcak içilmiyor. Arkadaşlar bu %10 daha fazla Arapça öyle bir şeyler yazıyor.
<laughs> Nasıl, sen beğendin mi?
Evet.
Evet, güzel.
Şimdi tuzlu bir şeyden devam edelim.
Anneannemin elması.
Hep tatlı yedik.
Tuzlu ne olabilir?
Pringles.
Ha, Pringles'ı deneyin bakalım.
Bunu ben çok istedim.
Pringles pizzalı.
Niye aç bakalım.
Bu arada oyun yeri de var. Bunu okutacağız da.
Aç bakalım.
Ama okutmayalım şu an.
Hadi açın bakalım. Bakalım hangisi güzel. En çok hangisini beğeneceksiniz?
O pizza kokuyor ama böyle güzel pizza değil.
Bak bakalım Duruş.
Al abla.
Teşekkürler.
Hiç kırılmamış. Uçaktan geldi hiç kırılmamış.
Ha. Hadi ya, iyi.
Bu
Güzel saklamışız. Hadi. Bak bakalım tadına. Ver bakayım bana paketi.
hiç kırılmaz, sıfır yani.
Tadı tost gibi.
Evet ya, gayet düzgün gelmiş ha.
Tadı tost gibi arkadaşlar.
Nasıl?
Yani.
Hem kakao ve tost gibi.
Yani.
En çok babam beğenir. Barbekü gibi şeyler çok beğenir yani.
Evet. Yani işte çok pizza tadı alamadım ben bu arada.
Bunu açalım. Bu hemen.
Evet, böyle bir şekerleri vardı. Raflarda gördük.
Al, al, al.
Bizdekileri de benziyor gibi ama tadı bakalım farklı mı değil mi? Haydi bakalım. Açayım ister misin?
Dur bir dakika, ben açmayı deneyeyim.
Öyle açma, patlar. Bazıları açıyor öyle.
Açayım ben istersen.
Hep sıfırlar.
Hemen şöyle yanda.
Sonra bunu deneyelim mi? Kurabiye murabiyeliymiş.
Bu Squid Game renklerine benziyor arkadaşlar.
Güle güle.
Yani Türkiye'deki şekerlere benziyor. Şöyle küçük küçük. Bakın bakalım tadı nasıl?
Bir sana mor vereceğim. Mor.
Bana mor ver, mor.
Ay yeşil bu. Ben sana mor. Ben de pembe alayım.
Türkiye'de ekşi şekerler var ya bir tane markanın.
Hı.
Ona şeyle benziyor.
Tadı nasıl?
Ben de pembe alayım, en sevdiğim.
İçi böyle Türkiye'deki şekerler gibi.
Tadı nasıl?
Bakacağım şimdi. Uzuyor bakın marshmallow gibi.
Güzel. Türkiye'deki gibi. Mor deneyelim.
Ben de bunu çok ekşi sanmıştım.
Ver bakalım. Meyveli diyor.
Çok güzel.
Bak bu iyiymiş. Bu güzel. Şöyle. Küçük küçük ama çok güzel. Beğendim ben de bunu. Bu güzel. Biz ürününe devam ediyoruz. Evet, hangisine devam edeceksin?
Bu.
Bu.
Tamam, ona bakalım. Kurabiye. Şöyle ver bakayım bir. Böyle bir kurabiye. Tadı güzel diye düşünüyorum. Bak bakayım.
Bence de. Kötü de değildir yani. Kurabiyeyi ben severim.
Ha.
Arkadaşlar saçlarımızı yaptırdık. Jennie'nin Like Jennie şarkısındaki saçlarına benzedi.
Evet, saçlarınız çok güzel oldu. Bakayım Duruş.
Bu
Erimiş mi çok? E tabi erir yani.
Zortingen.
<laughs> Tadına bak bakalım.
ben bir şeye benzettim ama neyse.
Tadı nasıl? Tadına bakın sadece.
Bu sanki pişiriliyormuş gibi geldi bana.
Çöpe atalım.
Tadı nasıl?
Çikolatası bayağı bol.
Bakayım.
Bak. Erimiş bile hatta.
Göster dur, seninki nasıl? Tek tek var mı? Göster şöyle, üstünü göster. Ha öyle bol çikolatalı. Tadına bak bakayım, beğenecek mi?
Yani çok beğenmedim.
Neden? Bana ver bakayım bir tane.
Ben beğendim.
Ver bakayım, ben de bakayım. Kurabiye. Bol duruyor kız üstü.
Kurabiyesi kötü ama çikolatası güzel.
Yo, bence güzel. Ben beğendim. Biraz tereyağı tadı var da o yüzden.
Ne?
Güzel. Koy bunu da içine.
Bu Pringles'ı tadalım mı?
Şunu bir kaldıralım Duru'cum.
Ne?
Şunu üzerine koyar mısın kurabiyenin? Onu kenara ver bana. Önünü açayım senin.
Tamam.
Ver anneciğim. Evet.
Şunu ve şunu çok merak ediyorum.
Şimdi hangisini devam edeceksin?
Pringles.
Tamam.
Şunu.
Tuzlu ve sirkeli.
Ben açayım. Açayım. Ben.
Tuzlu ve sirkeli.
Soğan o. Soğan.
Hayır. Sirke.
Ha, salt ve vinegar.
Hı hı.
Arkadaşlar elimizde iz oldu.
<laughs> Sirkeli sirkeli. Tadı nasıl? Kokusu nasıl?
Bakma.
Vallahi tadına bak bakayım.
Ay buraya kadar geldi sirkesi.
Vallahi.
Ben buna bakmak istiyorum.
Bakayım. Ver bana da.
Küçük ısır o zaman.
Kırılmış mı parçaları o da yoksa?
Yok, kırılmamış ama ayrılmış.
Ay, bayağı sirke kokuyor.
Ha.
Ay çok kötü kokuyor.
Ekşili bu. Baban ya. Ver. Ver bana kutuyu.
Kötü mü? Su iç.
Su içebilirsin. Yok ya, bunu beğenmedim. No.
Tatlının üzerine niye bunu yedik ya?
Bizimle değil. Bir de oranın kendine özel cipsi vardı. Onu bir açsana. Bu da oranın Pringles'ı gibi veya başka bir markası gibi yani. Böyle cipslerden de vardı.
Aa çok değişik.
Peynirlisini aldık biz de.
Ne? Uçak geçiyor ama bu aralar uçak duymak istemiyorum.
Bakayım. Bak o nasıl? O da bizimkisi gibi mi yoksa Türkiye'deki olan?
Ay çok kötü kokuyor bu da.
Bakayım ver.
Annem sever.
Cheese diyor. Biz bir kere cheese, mac and cheese mi?
Yani çok. Onlarınki böyle. Bak bakayım tadına.
Ben bakmasam olsun.
Ama sen bakma o zaman.
Bakacağım. Ya peynir tadı var. Hı-hı.
Ben peynir sevmem.
Sen de bak.
Bakmak istiyorsan.
Cips kısmı biraz değişik. Küçük, küçük tadına bak istersen.
Sen beğenirsin, sen peynircisin.
Hı-hı. Bu da pek bizim gibi tadımıza uymuyor. Hı-hı.
Anne bunu veya bunu deneyelim.
Şimdi bu nasıl? Bu da tereyağlı kurabiye. Dene.
Ben tereyağı sevmem. Tereyağı böyle denemiştim.
Tereyağını yani ben ekmeğe sürüp yerim ama yani bunu da bilmiyorum.
Burada beğenmez misin?
Ben yemeklerde tereyağı severim ama böyle tatlılar.
Ay, ağzımın tadı değişti. Hepsinin tadına bakmaktan. O nasıl? Görseli çok hoşumuza gitti onun da.
Videoyu aç geldim.
Tadı inşallah güzeldir. Ha öyle.
Hiç kırılmamış.
Eve bisküvisi, tuzlu ve bisküvi.
Ha, bizdeki kurabiyelerin işte karışık versiyonunu yapmışlar.
Tuzlu ve bir de normal.
Hepsi tatlı bunların sanırım ya.
Anne bu barbekü sosu Mira.
İngilizce de yazmıyor ki, Arapça yazıyor.
Çok kötü.
Nasıl?
Tereyağı.
Sence?
Tuzu da beğenmedim.
Tadına baksana.
Ben baktım ben ucundan.
Bakmadan beğenmedim değil mi? Bak tadına.
Ucundan bak çok az.
Güzel. Bence güzel bu. Bizim kurabiyelerimize benziyor. Var ya hani alıyoruz paketli. Tadına bak.
Onlar daha iyi bence. Bu öbürü bizim aldığımız
Baktım.
Hayır. Bence gayet güzel. Ben beğendim.
çok kötü. Aa, no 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 no.
Ay bunu niye biz koyuyoruz ki hala?
Tamam, ben yerim o zaman.
Bunu yedik.
Kenarda kalabilir o. Şurada kalabilir şurada.
Şunu da yedik ya.
Ben beğendim. Evet, diğer sırada ne var? O da bir kurabiye. Tuzlu muydu o Amira? Üzerinde yazıyor mu?
Mam ham
İnek var.
<laughs> Ver bakayım.
hemen kolo hala kolo.
Kakao ve inek var.
<laughs> Bakayım. Yok. Bu da tatlı. Bak bakalım şöyle bir kurabiye. Şey, bisküvi. Hadi bakalım dene.
Diyor şey var.
Yandan açılma yeri yok mu aşkım?
Diyor şey var. Ay.
Yandan açsın. Ablan açsın. Evet. Nasıl?
Yani.
Beğendim.
Ben de bakayım. Küçük bana da versene.
Karamel kakao sütü gibi.
Güzel.
Bunu
Tamam, güzel. Bizim normal böyle sütlü bisküvilerimiz var. Ona benziyor.
Evet.
deneyelim mi?
O da barbekülü bir cips mi?
Evet.
Ne?
Barbekülü bir sos böyle.
Hadi bakalım, bak bakalım. Barbeküyü seviyorsunuz.
Bundan bir de böyle var.
Barbekülü aldı, evet. Baban seviyor.
Yani Can'a da alıştırdı yani. Can da yiyor.
Evet, Can da çok seviyor barbekülü. Ver bana. Açabildin mi?
Açtım.
Haydi bakalım.
Bir kere kokuyor.
Barbekü kokuyor işte.
Barbekülü.
İyi. Biraz ekşi.
Tadına bakın bakalım.
Bayağı bir yoğun kokuyor o yüzden.
Tadı nasıl? Önemli olan o.
Sen de bak.
Bakayım, yuvarlak mı?
Aa, ben severim böyle şeyleri. Barbekü sosu gibi.
Bakayım. Bak bakayım.
Güzel.
Severim diyorsun ama yemiyorsun. Nasıl? Bana bakayım, bana da ver.
Şuradan ısırdım, iğrenç.
Bakayım.
Barbekü sos gibi.
Güzel.
Ben biraz barbekülü olmadığım için babam, annem.
Ben bunu sevdim. Ha, babam da sever bunu. Bu güzel.
Bunu deneyelim o zaman şimdi.
Şimdi sırada kuru yemiş.
Hayır, barbekülü böyle bir yine bir şey var.
Tamam işte kuru yemiş değil mi?
Koruymuş bir.
Bak bakalım. Fıstıklı falan diyor.
Var.
Yandan böyle yırtılarak açılıyor galiba. Ver bir istersen ben açayım.
Aa, şuradan bir yer var.
Heh, öyle öyle oradan dedim ya. Evet. Bak bakalım, dökülmesin, dikkat et.
Aa, kuru yemek.
Dedim ya sana kuru yemiş. Bak bakalım nasıl.
Benim Türkiye'dekilere veriyor. Ona bakmak lazım.
Bakayım. Bak bak tadına. Isırın kızım. Isırmadan nasıl anlayacaksın? Bakayım.
Normal bu.
Ha, böyle. Böyle bildiğimiz.
Yani.
Güzel.
Güzel.
Bence güzel bu da. Evet. Şimdi azalıyor yavaş yavaş.
Bu böyle bunun bir
Fantalı Mentos. Hadi bakalım. Tadına bakalım şimdi onun da.
Çok kuru yemişleri şeyleri falan pek bize hitap etmiyor gibi ya.
Evet yani ben
Bir de öyle baharatları var ki yanından geçtiği zaman o kadar baharat.
Çok baharatlı. Evet, her şeyleri o kadar baharatlı ki.
birlikte yiyelim.
Birlikte yiyin bakalım. Fantala. Nasıl? Fanta tadı geliyor mu ağzına?
Buram buram ve çok var.
Evet, şimdi azalıyor yavaş yavaş. Son bir bu kurabiye kaldı. Bir de şu buldaklı noodle mı kaldı?
Hı.
Şundan ikisinden birini yaparız olmazsa. Şunun tadına bakalım. Bu da bir cookie al.
Bunu yapalım.
Bakın bakalım bu kurabiyeler nasıl. Daha çok getirecektik de kekler falan ezilir diye kekleri getiremedik.
Evet, tekrar.
Diğer kakaolu şeyli kurabiye mi bu mu? Bir cookie de vardı ya hani daha önce bir tane daha vardı damla çikolatalı.
Bilmiyorum ben.
Hangisi?
Fanta yiyorum ya. Ben şu Fanta'yı bitiremedim.
Fantayı bitirememiş.
O mu diğer kurabiye mi?
Bu.
Bu mu?
Hı hı.
Bizim şeye benziyor.
Yok tamam.
Hanımeller damla çikolatalı vardı, ona benziyor galiba, değil mi? Evet, şöyle. Bakayım.
Güzel.
Bu güzel. Bu da güzel.
Şurada bunlardan birini yapalım bence.
Şimdi o zaman bir önümüzü boşaltalım. Ben şu buldakları hazırlayayım.
Tamam.
Ondan tadı şunu bir bakabilir miyim yakından?
Bu acılı ve tavuklu ramen.
Bu ne? Bunu bir anlat.
Ramen dediğimde kalın noodle.
Ramen. Helal diyor zaten.
Helal mi?
Hı hı.
Yani domuz eti içermez.
Bu Türkiye'de yokmuş bu da.
Evet.
Mira çok istedi, tadına bakmak istedi buldaklı. Ne demek buldaklı?
Arkadaşlar
Buldak yani kalın noodle. Bir de acılı tavuklu.
Kalın noodle. Şu ne peki? Oradaki noodle ne?
Bu da şeyle böyle Koreliler yiyor ya.
Raboki.
Tteokbokki, tteokbokki.
O yuvarlak olanlar ne? Uzun uzun olanlar roboki demek. O mu?
Bilmiyorum.
O mu? Bilmiyorum ki ben de. Hangisini yapalım?
bu arkadaşlar
Bu.
Tamam, onu deneyelim o zaman. Ben bir hemen suyunu hazırlayıp geliyorum. Noodle'ımızı hazırladık. Bir bakın bakalım beğenecek misiniz? Önce Duru baksın. Tabağı tut altına. Sen bir bakın tadına önce. Sonra Mira baksın. Tamam mı?
Mira kendi.
Tamam, o sever çünkü buldaklı. Bir de önce bir göstereyim mi kalınlığını?
Şöyle çok kalın, böyle spagetti gibi.
Sen seversin böyle noodle tarzı şeyleri.
O anam.
Nasıl?
Çok acı.
Onun dışında
Çok güzel ama çok acı.
çok mu acı?
Ben de şöyle bakayım.
Acılısını almışsın kızım sen de o zaman.
Anne bunların hepsi acılı o yüzden.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, cins öyle yani. Ben baktım gerçekten acı. Bak bakayım sen, Duru sever genelde acı ama.
Arkadaşlar biz bunu oyun yapıyorduk böyle kağıttan böyle yemiş gibi yapıyorduk.
Bak bakalım nasıl duruş.
Artık oyunda da bunu yeriz.
Tatlı kokuyor.
Üstten normal normal.
Bir de şeker kokuyor nedense, tatlı kokuyor.
Bilmiyorum ki nasıl? Acı mı çok?
Attı iç, attı.
<laughs> Çok mu acı?
Acı ama tam benlik acı.
Tadı güzel mi buldaklı? Beğendiniz.
Çok güzel.
Peki diğerini yapalım mı? Gerek var mı?
Yok, bence hayır.
Evet.
Yani hiç gerek yok. Sadece şöyle gösterelim.
Çünkü acı ikisi de, çünkü yiyemiyorum.
Böyle. Bu da acılı galiba. Ya bu domatesli. Ama acı bunda da var tabii ki. Yani Korelilerin olayı bu bence yani. Acılı olması zaten.
Evet, su. O kadar şey acı ki Duru boğuluyordu yani.
Aynı zaten diğer makarna gibi. Soslu vesaireli. O zaman sonuna gelelim.
<laughs> Burada videomuzun
Bir önce abur cuburları yorumlayın. Nasıl abur cuburları sizce?
yani şey abur cuburları bizlik gibi de değil. Yani ben bir 7 veririm hepsine.
Yani bisküvileri, kurabiyeleri iyiydi.
Hı.
Hurmalarını beğenmedim. Ama cipsleri de iyi değildi.
Yani.
Pringles gene daha iyi. Onun dışında yani işte ideal. Yani bizim Türkiye'dekiler daha güzel.
Evet.
Doğru değil mi?
Yani bazılarını beğendim.
Çok beğendik. He, bazılarını beğenmedim.
Yani ben evet
Jelibonlar falan güzeldi, şekerleri.
Evet.
Onları beğendiniz.
şekerli bakın.
Çok şundan çok değişikti mesela, üzerine sos dökülüp yenen. Ben Türkiye'de bunlardan görmedim. Var mıydı bilmiyorum ama. O zaman sen yemeğine devam ederken burada da 7 veriyorsun.
Tadı çok güzel. Ben bu arada 7 veriyorum.
Ben de aşağı yukarı bir 8 verebilirim. Kurabiyelerini beğendim ben çünkü. O zaman burada mısır atıştırmalıkları vlogumuzun sonuna geliyoruz.
Sağlıklı, mutlu ve eğlenceyle kalın.
Sağlıklı, mutlu ve eğlenceyle kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.